Ve Hayal Düğün'ün sürpriz sanatçısı da geldi. Karşınızda Seyyal Taner.
Son verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine. Son verdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Her gün yeni bir aşk arıyor, kendini bilmem ki ne sanıyor. Kararlıyım onu bırakmaya, tak dedi artık canıma. Son verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine. Son verdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an, sonunda baktım ki hep zararla ziyan. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an, sonunda baktım ki zarar. Son verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine. Son verdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Her gün bir başka yalan söyler, ne mutlu eder ne af diler. Kararlıyım onu bırakmaya, tak dedi artık canımı. La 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 la. Çok teşekkür ediyorum. Nasıl bir sürpriz ama, değil mi bu? <laughs> Çok memnun oldum aranızda olmaktan dolayı. Çok güzel bir program. Sana ne diyeyim, harika bir kızsın. Ne kadar güzel gülüyorsun. Allah seni hep güldürsün böyle. <laughs> Damat bey herhalde elimi koyduğum. Omuzuna iyice basıyorum. <laughs> Taşıyacaksın değil mi ömür boyu? Ha?
Damat bey, bak duydun Seyyal Hanım'ı. Aman dikkat et, bizden söylemesi.
Aferin sana. Çok yakışıyorsunuz birbirinize. Çok yakışıklı bir damat ve çok güzel bir gelinsin canım benim. Ömür boyu mutluluklar diliyorum ikinize de. Çok çok tebrik ediyorum çocuklar. Harika bir düğün. Vallahi ne kadar güzel ve bu kadar hoş aileler bir arada.
Ve Seyyal Taner unutulmaz şarkılarına devam ediyor.
Tatlı dile güler yüze doyulur mu doyulur mu? Aşk ile bakışan göze doyulur mu doyulur mu? Doyulur mu doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı?
Bu şarkı günün anlam ve önemine nasıl da yakışıyor.
Çiftimizi nasıl buldunuz?
Çok güzel. İkisi de çok harika iki genç. Şahane gülüyordu. Hele gelin yanılmaz gülücükleri nasıl güzel. Damat biraz utangaç ama hoş. <laughs>
Berk Özbek İtalyan şarkı O Sole Mio ile davetlileri neşelendiriyor.